Herkese selamlar. Bugün İngiltere'nin en pahalı marketlerinden birindeyiz.
Selamlar.
Şimdi alışveriş yapacağız. Sizlere de fiyatları göstermek istedik. Patatesle başlayacağız öncelikle. Hangisini alalım bilmiyorum. Burada bayağı bir patates var.
Buraya oturamazsın. Şuraya değil mi?
Ben genel olarak şundan alıyorum. 2 poundmuş. Hatırladığım kadarıyla normalde de aynı fiyat. Farklı değil.
Şeyler ha.
Ne?
Artiçok.
Aa, süper. Pek taze değil ama.
Neyse işte yani konserve değil, onu demek istiyorum.
Enginar. Aynen. Soğan alacağım. Şunlardan almayı düşünüyorum. Fiyatı böyleymiş.
Ne kadar istiyorsun?
Valla al ya, şöyle bayağı dolu dolu.
Poşete bak. Poşeti bile değişik yani. Komposto bulunmuş.
<laughs> Buradan ilk kez alışveriş yapıyoruz bu arada.
Kaç tane istiyorsun?
Al ya bayağı işte doldur ellerini.
Şundan mı şundan mı?
Yok yok bundan. Bunların içi pembe soğanlar. Bunlar çok lezzetli oluyor. Şimdi nektarin alacağım. Fiyatı 3 liraymış. Şöyle içerisinde 4 tane var. Aa, ay bunları hep merak etmişimdir.
Strawberries. Strawberries.
İstiyorsan al anneciğim. Şey bu. Şurayı delip içmelik kokonat. Hani böyle satılıyor ya şeylerde. Neredeydi o? Ne ülkelerindeydi? Uzak doğuda falan yapıyorlar ya. Sokaklarda. Onlardan. Hindistan cevizi. O ne?
Şey ya, Türkiye'de meşhur diye bir ara çilek ne çilek.
Altın çilek. Üzüm alacağım ama hangisini alsam bilmiyorum. Çekirdeksiz üzüm. Çoğu çekirdeksiz satılıyor da burada. Ben çok nadir görüyorum çekirdekli. Şu iki renk olanlar da var. Deniz, hangi üzümden istiyorsun aşkım?
Purple and green.
Ben şöyle parmak üzümü mü diyorlar? Bunlardan çok seviyorum aslında. Hangisinden?
Purple and green.
Ben çift istiyor.
Karışık.
Çift. Bu o zaman. Tamam.
Bu mu?
Ha.
Yeah.
Bundan lütfen.
Küçük ya. Değil mi?
Neymiş bu?
Lime şey.
Bakayım.
Yaprak ya ne yaprağı bir şey yaprağı.
Limon yaprağı.
Limon değil işte lime.
Lime, pardon. Misket limon o zaman. Ha, bu da limon. Bu limon.
Bu limonun şeysi. Sapı. <laughs>
Yok, o lemongrass başka bir şey.
Vitamin shot var. Ben bunlardan ilk kez görüyorum burada.
Ginger, turmeric, orange diyor. Şunu kullanma kızım.
Şöyle dörtlü domatesler var.
Çünkü her an gitmemiz gerekiyor, anladın mı?
Fiyatı bu şekilde.
Gel bu tarafa adam.
Kesilmiş domates bunlar. Makarnaların,
O organik, o neyse o 1 lira.
aynen, makarnaların fiyatları.
Bunlar organik değil.
Bunlar normal.
1.50.
Normal makarna.
Azıtı falan kaç kilo? 60 kuruş falan herhalde.
Herhalde. İki tanesi 1 lira falan olması lazım.
Ha, çok ucuzunu istiyorsan aşağıdakiler var.
Bunlar kendi markaları bu arada. Ben de herhalde okudum. Yasemin pirinci bu benim her zaman kullandığım pirinçten.
Aa, indirime girmiş zaten. Normalde 2.75.
Aynen indirimdeymiş. Şöyle sosisler var. Bunların iki tanesini alırsanız 5 lira. Angus ne diyor? Dana. Dana mı oluyor? <laughs> Dana değil. Angus eti diyeyim bari. Yeah, I think we want.
Bu ne ya? Ona ekmeğe bak.
Ne? Oo tamam, tam istediğimiz ekmek. <laughs> Kocaman.
Vallahi sourdough diyor. Wheat flour sourdough.
Ne kadar bu?
Bu 3 pound.
3.
Ama kaç kilo?
Ama kocaman.
2-3 kilo neyim var herhalde. Bir saniye.
Benim en sevdiğim yerler yağlar. Yağlardan şöyle birazcık göstermek istiyorum.
Geçen aldıydım, onlar değil mi o senin aldığın?
Evet, bu markadan aldım ama benimki koyu olan şundan almıştım ben. Çünkü benimki ekstra.
Ha seninki 6.10.
Evet, bayağı <laughs> pahalıymış.
Ama seninki küçük olandı galiba. O kadar büyük değildi çünkü.
Bu mu? Yok. Bunun bir büyüğü var. İkisinin ortası olması lazım.
Ondan maalesef kalmadı elimizde.
Fiyat şu şekilde. Bu ekstra ekstra saf. Şu az evvel gösterdiğim daha böyle
Why did you do that? How did you do that?
Biraz daha az saf.
<laughs> acı çalmayanlardan. Şurada bir tane
Daddy,
Evet.
şey var.
Tamam.
I'm stuck doing splits.
Tamam. Düzgün duralım. Niye biliyor musun? Bak sen öyle hareket yaparken bunun ucu sürekli buralara değiyor.
Ceviz. Ceviz yağıymış bu da.
Bunların hepsi cam.
Bunun fiyatı da burada.
Bunlar bir düşerse kızım. Bunlar bir düşerse görürsün o zaman. Biraz daha buna dikkat etmen lazım istiyorsan, tamam mı?
Aa baksana Orhan. Fesleğen yağı var.
Eğer bunu sürmek istemiyorsan ben sürerim, sen istediğini yapabilirsin o zaman.
Bak bu güzelmiş.
I'm so tired.
Ama mesela ben araba kullanırken nasıl dikkat ediyorum her şeye?
Sarımsak var. Şurada acı biberli.
Sen de bunu kullanırken dikkat etmen lazım, değil mi?
Şöyle.
Bunlar Nevşehir balı.
Bunlar gerçek bal.
Şunlar iyi bunlar da.
Bunlar çejli bal.
Ama çok pahalı.
Ha, manuka.
Manuka.
Manuka bal.
20 liradı pahalımız bal.
Mummy, what are those things?
Bunlar bal anneciğim.
No, those things inside.
İçindekiler mi?
Yeah.
Bunu anneciğim, bal bunların içinden çıkıyor. Ben sana gösteririm evde, tamam mı?
Ew.
Arılar bunların içine dolduruyorlar. Bak gel.
Oh yeah, I know them.
Bu da normal çeşsiz bal.
Gel. Bak bunların içinde odalar var. Arı geliyor bunların içini dolduruyor. Sonra üzerini böyle kapatıyor.
Bu da akasyaymış.
Atmasın diye. Sonra biz de bunu alıyoruz. Bundan bal çıkıyor. Böyle içindeki bu işte.
Ne kadar çok bal var ya. Bir sürü bak akasya şey.
Evet, karışık bal, çeşit çeşit bal var.
Evet. Bu da Avustralya'nın.
Yeah. Just like me, Daddy.
Bunlar Kent, bizim öyle.
Yeah.
Bunlar da bizim yörenin ballarıymış buranın. Çok güzel. Aslında denemek lazım. Ben buradan hiç bal almadım mesela.
Zambiya'dan bile bal geliyor yalnız, organik.
Neyden?
Zambiya. Orman balıymış, nasıl balısa.
İlginç.
Aysu'nun getirdiği bala benziyor aynı.
O buna benziyor bak. Bunun gibi.
He.
Bu organik.
Aynen.
Buranın sanırım en kötü şeylerinden biri şunlar. Bu bildiğiniz yumurta turşusu.
Ew.
Bence de kızım. <laughs> Tadına hiç bakmadım.
Disgusting.
Eğer bakarsam yumurtadan tiksinmekten korkuyorum.
Sounds disgusting.
O yüzden fiyatı da
Bak burada da şey var değil mi?
bir saniye burada. Ne o? Aa.
Bıldırcın yumurtasının şeysi.
Aa, bu da bıldırcın yumurtasının turşusu.
Turşusu. <laughs>
Ew. Sounds even more disgusting.
Bence de kızım çok kötü.
Azra'nın kendi markası olan 2.85 falan herhalde.
Bakın fiyatını görmüyorum ki. Dur anneciğim bir saniye aşkım.
Deniz, bir saniye 2.85 falan Azra'da.
Bu ton balığı.
Buranın en ucuzu 4.25 kendi markası.
Dörtlü ton balığı. Truffle juice.
Gerçek mi ama? Çünkü truffle çabuk bozulan bir şey.
Truffle. Öyle mi?
Aha.
Truffle ne ki?
Şeyden çıkıyor ya. Onun bir mevsimi var. O belirli mevsimde de büyük restoranlarda çok pahalıya satılan bir şey, böyle rendeliyorlar böyle aynı mantar gibi bir şey herhalde.
Truffle suyuymuş bu.
Efendim?
O başka ya. Bu da mantar.
Benim dediğim mi başka?
Evet.
Truffle paste işte.
Evet, bu da mantar truffle'mış. Çok ilginç.
Can't wait to eat me some
Peynirlere geldik. Şöyle ufaktan bir göstereceğim peynirleri. Direkt Hollanda gördüm yalnız.
Ha.
Bu da Hollanda peyniri.
Hollanda peyniri çok güzel.
Evet.
Bu da Hollanda peyniri.
Şu tütsülenmiş peynir. 2.10. Bu aynı galiba diğer marketlerle.
Evet. Belirli markalar aynı fiyat oluyor galiba.
Aynen. Bu neymiş?
Bu ne olduğunu hiç çözemedim ya.
Rosemary ash diyor.
Ha, şurada.
Goat milk.
Keçi sütünden.
Keçi sütünden yapılmış.
İlginç.
Goat milk Gouda var bak. Keçi sütünden. Ora şey, bura hep keçi sütü galiba. O da keçi sütü.
Evet galiba. Aynen. Şurada küflüler var. Küflü peynirler. Stilton var. Gorgonzola. Şunlar da keçi.
Ha, Lidl'da satılan işte. Bu değil mi Lidl'da satılan?
Evet.
2.35.
2.35'miş.
Demiştim ya sen geçen Lidl'da şeyler var.
Başka Roquefort vardı. Nerede o?
Ben bir saniye Roquefort geçtik.
Ha, Roquefort burada. Yok, burada gördüm.
Burada da var Roquefort.
Nerede var?
İşte.
Burada da var Roquefort.
2.40.
Dur bakayım. 2.25. Şu 4.
100 gram.
Ne? Aa, yani benim sevdiğim Roquefort bu mesela.
100 gram 2.40. Efendim 2.40.
Ne kadar? Nerede yazıyor?
Hı?
Ha.
Bizim beyaz peynirin şey versiyonu.
Aa, aynen.
Cheddar'ların ben alıyorum ya.
Küçük küçük versiyonları. Beyaz peynir.
Şunun versiyonu yani.
Anam. Bak Orhan bu sepete girdi. Bence bunu <laughs> alayım.
Niyet işte, ah nasibimizde varmış onu almak.
Yok yok. Alayım mı?
Al koy ya.
Tamam. Aldık. Ne kadar?
2.65.
2.65.
Peynir ya.
Evet, biliyorum ki.
Kaç dilim? 2, 4, 5 dilim 2.15.
Maşallah. Ama keçi işte. O yüzden.
Geç olmayla geç olacağına koyun olur ya Allah.
Keçi peyniri daha lezzetli çünkü. Şöyle bir peynir. Ben bundan ilk kez görüyorum.
Bu ne?
Sandviçlikmiş. O ne? Raclette. Bu şey için.
4 pound.
Hani şey yapıyorlar ya.
Yuh.
İsviçre'de falan.
Bura bize gelmez abi, git ya. 4 pound'a peynir mi satılır ya?
Isıtıyorlar ya.
Blue cheese slice diyor. Kaç tane abi? 2, 4, 5 tane. 2 pound. Pahalı ya.
Ne kadar?
2.55.
Hellim peyniri. 2.55.
Bu da şey yani en kendi markası en ucuz olanı.
Yani kendi markası.
Organik olanı var 3.50.
Ya bunlar da zaten markalara yaptırıyor.
Bu 2.60. Onu alana kadar bunu alırım bu da. Traditional hellim diyor bu da. Kutunun içine ne koymuşlar falan.
Bak bakalım. Koyun ve keçi karışımı beyaz peynir. Fiyatı burada. Değil mi? Yanlış bakmıyorum. Evet bu. İndirimdeymiş. Bıldırcın yumurtası buldum. Normalde bunu her yerde bulamıyorsunuz kesinlikle.
Onlar indirime girmiş yalnız. Onlar tarihi yakın herhalde. Arkadakinden alalım.
Tamam, arkadakinden al. Normalde kesinlikle bunu bulmak çok zor yani burada. Kasaplarda oluyor genelde.
28 Mart.
Bugün. Yok, 4 gün sonra.
Bu ne? Bak bunlar da değişik yumurta ha.
Bakayım.
Bu şey yumurtası.
Ne bu hayvan ya? Tak yumurtası var.
Bunlar var canım normal markette. Deniz dur anneciğim.
Dur şuradan alayım.
My goodness.
Şöyle biraz fındık fıstığa bakalım. Badem. Şu fiyat. Bu da şey ince ince badem. Ne diyorlar ona, aklıma gelmedi. Oo, makedemya.
150 gramını ben 5 liraya mı alıyordum?
Herhalde.
Tesco'dan mı alıyordum?
Makedemya fındığı. Bu da normal fındık kavrulmuş. Bu da kaju var.
Neredeydi ya o lime?
Bu da Brezilya ne oluyor bu? Brezilya fıstığı mı?
100 gramı 2.50. Ha burada da ha yok 3.75 bak.
Ceviz. Bu da yoğurdu yalvaran süt.
Ha bak bu şey ama pastörize unhomogenized.
Ne yani?
Now we
Homogenize edilmemiş.
Homojen olmamış.
<laughs> Bak bunlar homojen. Bunlar homojensuz.
Ha.
Bu daha yoğun gibi duruyor bak.
Aynen. Bu organik olanıymış. Bu da normali. Yoğurdu harika oluyor yalnız.
Şunu alalım bir içeyim ben içeceğim. Sea salt kristal diyor. Şey keçi var.
Tereyağları. Deniz tuzlu.
Mommy, Daddy.
Bunların içinde şey oluyor galiba. Tuzlar tane tane hissedebiliyorsunuz. Şu da bu tuzsuzmuş. Şu keçi tereyağı.
Fransızlar.
Aynen bu Fransız. Başka ne var? Şunu ilk kez görüyorum.
Guernsey. Guernsey'den geliyor. 2.10.
Tuzluymuş bu da. Şurada zaten klasik tereyağları var.
Yani bayağı
Bunlar aynı fiyat bildiğim kadarıyla diğer marketlerde de.
Lego.
Bayağı çeşit var yalnız.
Ama without
Bayağı bayağı çeşit.
yeah, they go in the bin. Moru burada.
Şekerler.
What ice cream?
Sanırım aynı fiyat.
Yok abi.
Yani bir farklı değil.
You got ice cream.
Yok bunlar şeker anneciğim. Şöyle göstereyim. Her çeşit şeker var. Kahverengisinden tutun.
Bunlar ne daha tek çeşit olan yerler var.
Az kahve, çok kahve. <laughs> Ben artık bunlara az kahve, çok kahve diyorum. Siz anladınız. Tatlandırıcılar da burada. Çekemiyorum ki.
Şunu bilenleriniz var mı? Hayatımda herhalde yiyip yiyebileceğiniz en berbat kahvaltılık diyorum buna. Sürmelik normalde bu da. Bunun bisküvisini yapmışlar. Yapmaz olalarmış keşke. <laughs>
Halley değil mi?
Ne?
Halley değil mi?
Bakayım.
Bizim bildiğimiz halley bu ya.
Yok canım, halle böyle değil. Halleyin içinde marshmallow var.
Tamam, bunun içinde çikolata var ne?
Aynı mı acaba? Burada bisküvi falan tarzı şeyler var.
Köfret var diyorsanız.
Ha?
Köfret.
Gofret, aa. Ama belli yani, başka marka bunlar hep.
Bu markayı biliyor musun?
Biliyor musun? Nereden? Almanya'da.
Yok ya, burada her yerde görüyorum ben, o markadan var her yerde.
Ha.
Say goodbye.
Bulgur bulduk.
Deniz, sen olsaydı.
Gerçi var, Asda'da falan satılıyor bulgur da. Bu da değişik bir bulgur. Ne bu? Ha, kinoa ile karışıkmış. Kuş yemi koymuşlar buraya.
Vallahi aynı muhabbet kuşlarına verdiğimiz yem vardı, onun küçüğü gibi.
Bunun ne olduğunu bilen var mı? Çok acayip.
Kuskus.
Kuskus.
That little thingy just white bits.
The beans, aren't they? Red kidney beans.
Maybe. Hmm?
Kidney beans.
Kidney beans?
Buğday var.
What's kidney beans?
60 peni, ne kadar ucuz.
That's what it's called.
Bu taraf herhalde kuş yemi gibi duruyor çoğu. Neden öyle göründü gözüme?
What is a kidney bean?
Mercimekler varmış.
It's that beans. Different kind of beans. Look.
Aa bak, bu mercimek güzel.
Bu da beans.
Bu da
Bu da beans.
Mm.
organikmiş zaten.
Black turtle beans, that's called.
Mm.
This one, Borlotti beans, pinto beans, red kidney beans,
Bu bir tık daha değişik duruyor bu
So many
chickpeas.
mercimek. Şu daha büyük.
beans!
Look, adzuki beans,
Şu daha küçük gibi sanki.
I don't know, there could be so much beans.
haricot beans, bean mix.
<laughs> Bunlar da fasulyeler.
Bean mix?
Valla çeşit çeşit.
I know what a bean mix is.
Evet.
It's one package of lots of beans, but all of
Barbunya mı ya? Şu değil mi
Evet.
Bargobe.
barbunya?
İşte evet, barbunya. Ben ilk kez barbunya görüyorum.
Ha, ben şunu çekiyorum zannettim. Şunu diyorsun sen, ben şunu diyorsun zannettim.
İkisi farklı mı?
Evet, bu pinto beans, o borlotti beans.
Pinto. Evet. Bu bence barbunya'ya daha çok benziyor bu.
Baluta beans. Baluta beans.
Parlotin var.
Peas. Pea, aa, sarı şey ya.
Baluta beans.
Sarı.
Paloto.
Sarı bezelye.
Evet.
Paloto.
Bundan satılıyor normalde, ben gördüm.
Paloto peas.
Şundan daha önce kullandım.
Dur ben bu neymiş?
Acayip kara bir şey bu yani.
Ha, bu da soup mix'miş bak.
Suyu muyu mahvediyor bu.
Çorba karışımı, çorbalıymış bu da.
Yeah.
Ha.
Hepsinden az ondan az bundan.
Evet, hepsini yapıp blenderlıyorsunuz bununla.
Dur kızım.
Mercimek çorbası usulü gibi yani. Bu arada Paskalya geldi. Yani az kaldı gelmek üzere. Geliyordu gelmekte olan. O yüzden sürekli bir sürü işte Paskalya için çikolatalar var burada.
Nerede?
Ha, temizlik için. Yiyecek malzemenin yanında satılınca zannettim. Ne alaka diyecektim yani.
Bleach tablet. Çamaşır suyu tableti. Ozon suyu tableti diyeyim. Ozon tableti ya da. <laughs> Bilemedim ismini. İndirime girmiş burada da. İndirime girmiş malzemeler var.
Ha, sabun buldum.
Nasıl sabun buldun?
Bildiğin kalıp sabun.
Var zaten.
Ben niye bulamıyorum? Azlarını bulamıyorum bunları ben de.
Olur mu ya? Her yerde var.
Hypoalerjenik diyor bak. Sensitive diyor.
Evet, her yerde var canım.
Saçımın neyim aslında bizim kalıp sabun kullanmamız lazım.
Sen kullan onu. Mercimek cipsi buldum. Süper. Gördün mü Orhan? Bu mercimek cipsi. Bu da ama bunlar mercimekten yapılmış. Bu gluten free falan şeyleri oluyor galiba. Aynen, gluten free'miş. Bu tatlı acılı. Şunlar benim favorim. Bunlar çok hafif, çok güzel oluyor ama benim favorimi kaldırdılar. Gerçi benimki şöyle soğanlıydı ve bu seferkini zerdeçallı yapmışlar ama benimki neydi? Biberiyeliydi. Bizim cipslerimizi tutmaz ama yani buranın cipsleri de güzel, ben beğeniyorum.
Ya da organik şey. Şarap. Bak burada değişikleri var.
Organik şarap satıyorlar. Böyle bira gibi. <laughs> Ne o?
Değişikleri var.
Aa, bu çok güzelmiş kutusu. Ne bu? Bu da şarap.
Wine işte hepsi.
Evet. Bu küçük şişeler çok tatlı. Etin kilosu kaç?
Şu 10.66.
10.66.
Bu 11.30.
Dana bu arada bunlar.
Bu 12.66 ama tabii hep farklı yerleri yani dananın.
Aynen. Ama çoğu roast için, yani rosto için.
Bu da mısırla beslenmiş tavuk.
Evet, o yüzden de sarı.
Şeye bak.
Mısırla beslenmiş tavuk.
Shoulder'a bak. 17.55.
Ne o?
Şey, kilosu 10.66. Shoulder.
Koyun mu? Ha, kuzu.
Bura.
Kuzu şey, omuz mu kol mu diyorlar, kol. Şurası kaç parça var bilmiyorum ama 40-41 pound tuttu.
Fişte yazıyor, fiş nerede? Fiş ne yaptın ya?
Cidden pahalı yani.
Fişi ben mi aldım acaba?
Ha, burada burada.
Kaç parça?
18 parça.
18 parça 41 pound. Bir alışverişinde videonun da sonuna geldik.
Evet.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.